YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda karşılaştıkları sorunlara bazen zekice bazen de komik çözümler bulan insanları bir araya getirdik. Bu adamın bulduğu yöntem içeceği nereye koyayım sorununa çözüm getiriyor. Buysa aynı problemi tuvalet pompası kullanarak çözmüş. Plajda bulamayacağına göre evden hazırlıklı gelmiş olmalı. Kulaklıklığınızın süngerleri kaybolursa siz de bunu yapabilirsiniz. Bu pratik zekalı adam şarj kablosunun kısa olmasını kafasını kullanarak çözmüş. Bu da askerlerin pratik çözümü. Tava bulamazsanız kürek üzerinde yumurta pişirebilirsiniz. Buysa dahi komşumuz Fahriye abla. Yağmur yağarken çamaşırlarını kurutabiliyor. Bu arkadaş arabasında vites topuzu yerine çekiç kullanmış. Evde maşa yoksa bunu yapabilirsiniz. İhtiyacınız olan iki çatal ve bir paket lastiği. Bu bisikletin sahibi polis olmalı. Bisikletini güvenceye almak için kelepçe kullanmış. Buysa titiz bir öğrencinin geliştirdiği teknik. Ders notları dağılmasın diye onları vidalıyor. Su tasarrufu için mi yapılmış yoksa yer darlığından mı bilemiyorum ama bu da tabii bir çözüm. Bu icadın sahibi tırnak makasının yanındaki boşlukları bantla kapatmış. Böylece kesilen tırnaklar sağa sola fırlamıyor. yedi bidon su aynı anda nasıl taşınabilir? Elbette bu yöntemi kullanarak. Bu da tabureye poşet geçirilerek yapılmış bir çöp kovası. Tam bir öğrenci evi çözümü. Buradaysa iki jantın bir araya getirilmesiyle elde edilen bir mangalı görüyoruz. Keza yemek pişirmek için de işe yarıyor. Bu zeki adam çatal bulamayınca elindeki imkanlarla kablodan çatal yapmış. Buysa trampetten yapılmış bir mangal. Herhalde yenisini alınca eskisini böyle değerlendirmiş. Bu İskender sivri zeka kafalı arkadaş da boş yumurta kutusundan kuş yemliği yapmış. Arabanızın kapı kolu kırılırsa siz de şişe açacağıyla idare edebilirsiniz. Buysa sportmen bir mucit. Boya kovalarına beton dökerek kendine halter yapmış. Burası da muhtemelen öğrenci evi. Bozulan zil butonunun yerine bilgisayar mouse'u takmışlar. Birden fazla poşeti tek elle taşımak için siz de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Bu adamsa uyurken başı öne düşmesin diye böyle komik bir çözüm geliştirmiş. İşte bu da tuvalet pompasından yapılmış işlevsel bir tuvalet kağıdı askısı. Bu kız bir sandalye ve bir direksiyonla kendi yarış oyunu simülatörünü yapmış. Kesinlikle alkışı hak ediyor. Tahtaya düz bir çizgi çizmek gerekiyor ama cetvel yok. E sıralar ne güne duruyor canım? Sıra video önerisinde. Oha diyorum da yeni bir seriye başladık. Diline ne değdiriyorum? Gülmek için lütfen tam şurayı tıklayın. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.